AK Parti, asgari ücrete ikinci zam için sinyali verdi. İşte masadaki rakam. Dünyaya son iki yılda damga vuran pandemi, kuraklık, kıtlık riski, enerji krizi, tedarik sıkıntıları ve son olarak Rusya-Ukrayna savaşı, küresel çapta enflasyonun yükselmesine yol açtı. Bu sürecin bir süre daha devam etmesi beklenirken, ücretler de yüksek enflasyon karşısında gün geçtikçe eriyor. Devletler, hükümetler ve şirketler, vatandaşları ve çalışanları enflasyona ezdirmemek için ciddi oranlarda maaş zammına gittiler. Türkiye'de de iki bin yirmi iki itibarıyla asgari ücrete yüzde elli gibi son yıllarda görülmemiş oranda zam yapıldı. Ancak yeni yılda da savaş, gıda ve enerji krizi başta olmak üzere enflasyonu tetikleyen unsurlar devam ediyor. Bu yıl Türkiye'de de enflasyonun yüzde kırk ve üzerinde olması bekleniyor. Hal böyle olunca asgari ücrette yarı yıl zammı beklentisi kuvvetlendi. AK Parti sinyali verdi. Önceki akşam bir T V kanalında konuyla ilgili açıklamalarda bulunan AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, asgari ücrete yılda iki defa zam getirilmesi konusunu Cumhurbaşkanımız zaten ifade etmişti. Bu yapılabilir. Şu anki mevzuat gereği yılda bir defa yapılıyor ancak bunu değiştirmek mümkün. Aklımızda var. Zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yaparız. Vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Maliyet artışı mı var? O zaman vatandaşımızın gelirinde de artışı sağlayacak tedbir ve kararları alacağız diye konuştu. sekiz yüz elli Türk Lirası zam gelebilir. Bu açıklamanın ardından uzmanlar, asgari ücrete yarı yıl zammı gelmesi halinde, iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık enflasyon rakamının ya da buna yakın bir oranın esas alınabileceğini belirtti. Uzmanlar, söz konusu rakam bugünkü projeksiyonlara göre yüzde yirmi civarı bir orana denk gelebilir. Bu durumda asgari ücrete Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere yaklaşık sekiz yüz elli Türk Lirası zam gelebilir görüşünü dile getiriyor.